Tarihlerimiz on sekiz Kasım iki bin yirmi beş günlerden salı, haftanın ikinci işlem günündeyiz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Amerikan borsalarındaki gelişmeler hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim arkadaşlar. Bugünün ekonomik takvimine baktığımızda on sekiz Kasım Salı. Bakın saat üç elli beşte Fed'den Logan'ın konuşması var. Ki bu konuşma ger- gerçekleşti. Türkiye saatiyle on bir onda Amerika'da devam eden işsizlik sigortası başvuruları açıklandı. Bakın başvurularda bir artış var. Yani işsizlik sigortasına başvuranların sayısı artmış. Yine aynı şekilde Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da artmış. Beklenti iki yüz yirmi iki binken iki yüz otuz iki bine yükselmiş. Yine burada bizim dikkatimizi çeken olaylardan bir tanesi de devam eden işsizlik sigortası başvuruları. O da bir milyon dokuz yüz kırk yedi bin beklenirken bir milyon dokuz yüz elli yedi bine çıkmış. Bu da yukarı yönlü artmış. Bu veriler bize neyi gösteriyor? Bu veriler Amerika'da işsizliğin arttığını, işsizliğin yükseldiğini ve işsizlik sigortasına başvuranların da dolaylı olarak yükseldiği sayılarını, başvuru sayılarının yükseldiğini gösteriyor. Bu Amerika için iyi bir veri değil. Özellikle de son dönemlerde biz yapay zekanın artmasıyla bu işsizlik oranlarının yükseğe doğru çıktığını diğer videolarımızda söylemiştik. Fed de zaten projeksiyonlarında sürekli işsizlikle alakalı bu noktaya değiniyor ve bu yüzden de faiz indirimlerine gitmişti Eylül ve Ekim aylarında. Büyük ihtimalle bu verilerin bu şekilde gelmesi bize şunu gösteriyor ki Fed her ne kadar da Aralık ayındaki faiz indirimine sıcak bakmasa da bu verilerden sonra Aralık'taki faiz indirimini, yirmi beş baz puanlık beklenen faiz indirimlerini gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Yine burada fabrika siparişleri vardı. Ağustos ayına ilişkin aylık beklenti yüzde bir virgül dört artmasıydı. Yine yüzde bir virgül dört olarak gerçekleşmiş oldu. Ulaşım hariç fabrika siparişlerinde de yine önceki ay sıfır virgül beş iken yüzde bu an şu anda da yüzde sıfır virgül bir. Bunda da birazcık bir durgunluk var. Ee, yine saat on sekiz otuzda ki bu da gerçekleşti. Fed Başkanı'ndan e, denetleme, Fed denetleme sorumlu başkan yardımcısı Ber'in konuşması var. Yine e, saat on dokuzda Fed üyesi Barkin'in konuşması olacak. Yine saat yirmi birde de federal bütçe dengesi açıklanacak. Şimdi biz bugün e, Amerika'da açıklanan verilere genel olarak baktığımızda e, özellikle şuna dikkat çekiyoruz. Bakın Amerika'da bir işsizlik sorunu vardı ve bu sorun bu açıklanan veriler ışığında giderek yukarı yönlü hareket ediyor.
Bakın konut piyasası endeksine, Kasım ayında konut piyasası endeksine baktığımızda önceki otuz yedi iken beklenti de yine otuz yedi, yani aynı sabit kalması iken bakın bugün açıklanan otuz sekizdi. Yani konut piyasası endeksi Kasım ayında yukarı yönlü hareket yapmış diye bize bu veri bilgiyi vermiş oluyor. E, bu özellikle bizim için iyi bir veri. Bu açıklanan konut piyasası endeksinin yukarı doğru gitmesi iyidir. Yani Amerikalılar konuta ulaşıyorlar. Bakın bununla e, alakalı, bu açıklanan verilerle alakalı e, özellikle haberimize geçtiğimizde on sekiz Ekim'de sona eren haftada ilk işsizlik başvuruları iki yüz otuz iki bin oldu. Yani bu işsizliğin Amerika'da e, yüksek olduğuna da bu haberimiz burada yer veriyor. Çalışma Bakanlığı'nın yayınladığı veriye göre on sekiz Ekim'de sona eren haftada ilk işsizlik başvuruları iki yüz yirmi üç bin olan beklentiye karşılık iki yüz otuz iki bin olarak gerçekleşmiş oldu. Yine Ağustos fabrika siparişleri beklendiği gibi bir önceki ayın düşüşünün tersine çevirmiş oldu. üç aylık artışın ardından düşüş gösteren sevkiyatlar Ağustos ayında bir ay öncesine göre yüzde sıfır virgül bir düşerek altı yüz yedi virgül yedi milyar dolara gerilemiş oldu. Bakın bugünün Amerika şey piyasalarındaki kazanç takvimine baktığımızda Salı günü Amerika'da otuz beş tane şirket bilançosunu, kazancını açıklayacak. Dediğim gibi bizim için önemli olan çarşamba günü, yani yarın. Çünkü niye yarın? Nvidia'nın sonuçları açıklanıyor. Özellikle bu Nasdaq için çok önemli. Amerikan piyasaları için çok önemli. Biliyoruz Nvidia dediğimiz şirket bugün çip sektöründe ve teknoloji sektöründe zirve noktada olan bir firma. Değeri beş trilyon dolara yakın bir firmadan bahsediyoruz. Trump'ın bugün Truth Social'da atmış olduğu bir tweet vardı. Bu tweette de sağlık sigortacılarının Amerika'yı soyduğunu söylemişti. Bakın tweetin detayı şu şekilde: Truth Social'da yazdığı yazı Trump'ın destekleyeceğim veya onaylayacağım tek sağlık hizmeti trilyonlarca dolar kazanan ve Amerika'yı uzun süre dolandıran büyük, şişman ve zengin sigorta şirketlerine hiçbir şey gönderilmeden paraların doğrudan halka gönderilmesidir diye yazmış oldu. Halkın pazarlık yapmasına ve kendi çok daha iyi sigortalarını satın almasına izin verilecek diye de sözlerine eklemiş oldu. Yine dün konuşan Fed başkanlarından özellikle Waller Aralık ayında yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi daha yapılması gerektiğini savunuyor. Bu Washington'dan e, yapılan açıklamalar özellikle Ekim ayına ilişkin e, TÜFE verilerini ve diğer verileri açıklayamayacağız şeklindeki söylenen veri Fed başkanlarının bu Aralık ayında yapılan faiz indirimini e, olumsuz etkilediğini belirtmiştik. Hatta e, Fed'in Aralık ayında faiz indirimi yüzde doksan iki kesinken, bu seviyelerdeyken yüzde doksan altı seviyelerindeyken faiz yirmi beş baz puanlık faiz indirimi e, bu özellikle bu açıklamalardan sonra yüzde ellilere kadar düşmüştü.
Bakın bu gelen veriler ışığında özellikle işte bugün Amerika'da işsizliğin devam etmesi gibi veriler Fed başkanlarının hemen bir anda ne yapmış oluyor? Fikirlerini tersine çevirmiş oluyor. Waller yirmi beş baz puanlık Aralık ayındaki faiz indirimini destekliyor ve ben söylemiştim zaten birçok videomda da, özellikle de Aralık ayında bu faizlerin yine aşağı yönlü iniş sergileyeceğini ben buradan sizlere söylemiştim. Çünkü arkadaşlar niye? Çünkü Amerika'da şu anda işsizlik problemi var ve ciddi bir işsizlik problemi var. Yani bu işsizlik problemini çözmenin tek yolu da faizleri indirmektir. Tabii bu sadece faiz indirmeyle bu iş olmuyor. Yani e, Türkiye'deki gibi işte faiz indirdim, faiz çıkardım gibi bu şekilde ekonomi yönetilmiyor. Tabii burada faiz indirimi yaptıktan sonra özellikle şirketlerin e, finansmana erişimini kolaylaştırmak, istihdamı desteklemek, yeni iş alanlarını Amerika'da açmak, bunlar da çok önemli. Yani eğer siz bunları gerçekleştirmeden sadece faizi indirip çıkarmayla bir ülkenin ekonomisini düzeltemezsiniz. O ülkede istihdam sağlayacaksınız, o ülkede iş alanları oluşturacaksınız, o ülkeye yatırımcı çekeceksiniz. Yani bunları yapmanın ilk adımı da faizleri indirip piyasaları gevşetmek. Çünkü şu anda genel dünyada bir likidite sorunu var. Amerika'da da bu var. Dolayısıyla insanların bu para talebine cevap vermek için önce ilk baş olarak faizlerin inmesi gerekiyor. Daha sonra da yatırım yapılacak alanların açılması gerekiyor. Bu yönde teşviklerin gerekiyor. İş sahalarının açılması gerekiyor. Bunların da kademeli olarak ben Amerika'da yapılacağına ve ilerleyen dönemlerde Amerikan borsasının yine bir rally yapacağına ve ivme göstereceğine buradan inanıyorum ve söylüyorum. Bakın bizim söylediğimize paralel bir açıklama. New York Fed tüketicilerin kredi başvuru oranının düşük kaldığını ancak reddedilme oranının arttığını söyledi. E, tabii bu neyi gösteriyor işte? Faizler yüksek. Yüksek olan e, bir faizde başvuru oranı düşük kalıyor. E, elinde parası olan da yatırım yapmak istemiyor. E bu da işte e, ne yapıyor? E, tüketicilerin hem kredi başvurularının düşük kalmasına sebep oluyor, hem de reddedilme oranının arttığını işaret ediyor. New York Federal Rezerv Bankası pazartesi günü yaptığı tüketici beklentileri kredi erişim anketi sonuçlarına göre belirsiz ekonomik görünüme rağmen kredi başvuru oranları son iki ayda büyük ölçüde sabit kaldı ve Ekim ayında yüzde kırk bir virgül bir gibi nispeten düşük bir seviyede kaldı. Yani bu şunu gösteriyor. Yani hani biz hani sürekli söylüyoruz ya, acaba Amerika'da resesyon var mı? Acaba Amerika'da resesyon endişeleri var mı? İşte bakın bu şunu gösteriyor. İşte insanlar buralardaki verilere bakarak bu resesyon olaylarını değerlendiriyorlar. Çünkü niye? Sabit bir ekonomi var, duruyor. Çünkü niye? İnsanlar kredi çekemedikleri zaman, yeni yatırımlar yapmadıkları zaman, e, Enflasyon oranının düşük olmadığı bir ortamda e, insanlar ne yapıyor? Paralarını yatırımlara dökmüyor. E, dökmediği için de e, ülkede ne almış? Bir sabit, stabil bir görünüm oluşuyor ve dolayısıyla bu da hemen insanın aklına resesyonu getiriyor. Ama ben Fed'in ilerleyen dönemlerde e, bu konuları aşacağını, faizleri daha fazla indireceğini e, düşünüyorum ve e, borsanın da yukarı yönlü hareket edeceğini söylüyorum. Yine bakın e, Jefferson Fed'in tarafsızlığına yaklaşırken politika konusunda yavaş hareket etmesi gerektiğini söylüyor. Bu da yine Federal Rezerv Başkanı Philip Jefferson da konuşması vardı pazartesi günü. Hükümetin özellikle veri toplama sürecinde gecikmeler ve aksaklıklarla ekonomik tabloyu gölgelediğini belirtti. Federal Açık Komite piyasasının komitesinin yani Fed'in faiz oranı kararları konusunda dikkatli davranması gerektiğini söyledi. Fed başkanlarından şu ana bazılarının zaten daha temkinli olmasının sebebi işte bu bahsetmiş olduğum hükümetin işte veri toplama sürecinin gecikmesi ve kapanmanın uzun sürmesiydi zaten. İşte Fed Başkanı Jefferson da buraya değinmiş oldu. Şimdi biz bugün özellikle piyasalara bir bakalım. Bakalım S and P beş yüz yine şu anda Amerikan borsaları açık ve S and P beş yüz şu anda eksi sıfır virgül seksen oranında düşük, şu anda altı bin altı yüz on dokuz seviyesinde. iki gündür yatay seyrediyor S and P beş yüz. Nasdaq'ta yine aynı şekilde, Nasdaq'ta daha bir düşüş var bugün, birazcık daha. Yani yüzde bir virgül sıfır üç oranında bir düşme var. Yani o da şu anda zaten toparlanmış gibi yatay seyrediyor. Dün de açılışta yatay seyretmişti ama genel görünüm kırmızı. Yani şu anda S and P beş yüz olsun, Nasdaq olsun. Bakın altın tarafı. Altın bugün gün içerisinde arkadaşlar dört bin doların, onsu dört bin doların altına düştü. Yani üç bin dokuz yüz doksan dokuz seviyelerine geldi. Söylemiştik zaten, yani altın bu seviyelerden geriye doğru gelir. Yani her ne kadar da bugün yine dört bin altmış sekiz dolara çıkmış olsa da onsu, buralardan ben altının geriye doğru geleceğine inanıyorum. Buralardan da alım tavsiye etmiyorum. Bakın gümüş tarafına baktığımızda yine tarihi zirveleri olan elli dört seviyelerine çıkmıştı. Bakın buradan aşağı doğru kırk dokuz seviyelerine kadar inmişti. Bugün şu an yine elli seviyelerinde. Gümüş zaten onsu elli dolar seviyelerine oturmuş durumda. Yani bu noktalarda sürekli durdu. Özellikle son bir aylık grafiğimize baktığımızda bu noktalarda bayağı bir beklediğini, yukarı ve aşağı yönler yaptığını buradan zaten söylemiştik. Dediğim gibi bu tepe noktalar buralardan alım önermiyorum.
Yani dediğim gibi aşağı doğru bir miktar daha geleceğine inanıyorum ben altın ve gümüşün. Veriler açıklandıkça bakın dikkat ederseniz Fed başkanlarının söylemleri değişiyor. Yani piyasa analistlerinin, piyasa yorumcularının söylemleri değişiyor. Amerika'da ciddi bir işsizliğin olduğu gün yüzüne çıkıyor ve Fed başkanlarının bu Fed'in özellikle faiz indiriminde geç kaldığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu açığı kapatmak için daha fazla faiz indirimine gideceğini ben düşünüyorum. Tabi sadece faiz indirimiyle kalmayacaktır. Yani Amerikan Başkanı Donald Trump'a da burada işler düşüyor. Bakın Trump piyasaları gerçekten çok gerdi. Özellikle bu tarifeler noktası olsun ve diğer konularda e, piyasaları çok germiş oldu. Çin noktasında, Rusya noktasında. E, buralarda da daha fazla yumuşama yapacağına ve piyasaları iki bin yirmi altı yılı içerisinde e, rahatlatacağını ve piyasaların yukarı yönlü gideceğini buradan bir kere daha belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.